Sözüm Var Sevdaya Meiin. Tüm hikaye özeti. Hint dizilerinin kalplere işleyen melodram geleneğini en güçlü şekilde yansıtan Sözüm Var Sevdaya, aşkın imkansızlıklarla, fedakarlıklarla ve kaderin acımasız oyunlarıyla nasıl sınandığını anlatır. Hindistan'da Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin adıyla yayınlanan ve 1000 bölümü geçen dizi, Türkiye'de Kanal 7 ekranlarında izleyiciyle buluşmuş, kısa sürede geniş bir hayran kitlesi edinmiştir. Başlangıç, bir vasiyet, bir evlilik hikaye. Genç ve idealist bir polis memuru olan Virat Chavan'ın görev sırasında yaşadığı acı kayıpla başlar. En yakın dostu ve meslektaşı olan Kamal Joshi, bir operasyon sırasında hayatını kaybeder. Kamal'ın tek isteği kızı Sai Joshi'nin geleceğinin güvende olmasıdır. Sai, annesiz büyümüş, hayata inatla tutunan, doktor olma hayaliyle yaşayan parlak bir genç kızdır. Babasını kaybettikten sonra kimsesiz kalır. Virat, Kamal'a verdiği sözü tutmak için Sai ile evlenir. Ancak bu evlilik aşk değil, tamamen sorumluluk ve fedakarlıktır. Virat'ın kalbi aslında başka birine, Pakhi'ye aittir. İşte bu noktadan itibaren üçlü bir aşk hikayesi başlar. Sai ve Virat'ın zoraki birlikteliği. Virat ve Sai aynı çatı altında yaşamaya başladığında aralarındaki mesafe her fırsatta çatışmaya dönüşür. Sai dik başlı, özgürlüğüne düşkün ve lafını esirgemeyen biridir. Virat ise disiplinli, görevine sadık, ailesine bağlı bir polistir. İkisi sürekli zıtlaşır. Chavan ailesi Sai'yi kabullenmekte zorlanır. Geleneksel yapıları nedeniyle Sai'nin güçlü ve özgür kişiliği evde huzursuzluk yaratır. Özellikle Pakhi'nin varlığı her an gölgelerini çiftin üzerine düşürür. Sai ve Virat arasında zamanla küçük kıvılcımlar doğar. Önce inatlaşmalarla başlayan bu yakınlık yavaş yavaş dostluğa ve ardından aşka evrilir. Ancak bu aşk asla kolay bir yolculuk olmaz. Virat ve Pakhi, Sai'den önce birbirlerine gönül vermiştir. Ancak kader onları ayırmış, Virat sorumlulukları gereği Pakhi'den uzak kalmıştır. Pakhi ise Virat'ın hayatına Sai'nin girmesiyle kıskançlıkla dolup taşar. Pakhi, sürekli olarak Sai ile Virat'ın arasına girmeye çalışır. Aile içindeki entrikalar, yanlış anlaşılmalar ve Pakhi'nin oyunları çiftin evliliğini defalarca sarsar. Hayaller ve mücadeleler, Sai'nin en büyük hayali doktor olmaktır. Virat, başlarda onun eğitimine engel olmasa da zamanla aralarındaki sorunlar yüzünden bu hayal zora girer. Sai, hem aile baskısıyla hem de Pakhi'nin sürekli engellemeleriyle savaşırken, bir yandan da kalbinin derinliklerinde Virat'a aşık olduğunu fark eder. Virat da Sai'ye karşı duygularını saklamaya çalışsa da zamanla aşkı kabullenmek zorunda kalır. Ancak bu kabulleniş kolay olmaz. Görevleri, ailesi ve Pakhi üçgeni aşklarını sürekli sınar.
Ayrılıklar ve kavuşmalar dizi boyunca Sai ve Virat defalarca ayrılır, yanlış anlaşılmalar yüzünden birbirlerine sırt dönerler. Virat'ın görevleri sırasında yaşadığı tehlikeler, Sai'nin hayallerinin peşinden koşması, aile baskıları ve Pakhi'nin bitmeyen oyunları onları sürekli ayrı düşürür. Ancak kader onları her defasında yeniden bir araya getirir. Aşkları ne kadar yara alsa da bağları kopmaz. Zaman atlamaları ve yeni nesil dizinin ilerleyen sezonlarında hikaye büyük bir zaman atlamasıyla devam eder. Bu kez Sai ve Virat'ın çocukları üzerinden yeni olaylar başlar. Yeni neslin dramları, aşkları ve seçimleri seyircinin ilgisini canlı tutar. Böylece dizi yalnızca bir çiftin değil, kuşaklar boyu süren bir ailenin destanına dönüşür. Sözüm Var Sevdaya, aşkın yalnızca mutluluk değil, aynı zamanda fedakarlık, sorumluluk ve mücadele olduğunu gösterir. Sai karakteri, güçlü kadın temsiliyle dikkat çeker. Hayallerinden vazgeçmeyen, her zorluğa rağmen ayakta duran bir kadındır. Virat ise görev, aile ve aşk arasında sıkışıp kalan bir adamın dramını temsil eder. Türkiye'deki etkisi dizi, Kanal 7 ekranlarında yayınlandığında Türk izleyicisinden büyük ilgi görmüştür. Özellikle Sai'nin güçlü tavrı ve Virat ile yaşadığı aşk-nefret ilişkisi izleyicilerin dikkatini çekmiştir. Türk seyircisi, Hint dizilerinin dram yüklü sahnelerine alışkın olsa da Sözüm Var Sevdaya, aşk üçgeni, aile baskısı ve imkansızlık temalarıyla farklı bir bağ kurmayı başarmıştır. Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin dizisinin Türkiye'de Sözüm Var Sevdaya, Türkiye dışında hangi ülkelerde yayınlandı ve bu ülkelerde aldığı tepkilere bakalım. Uluslararası yayın. Orta Doğu ve Kuzey Afrika dizi, MBC Bollywood kanalında Arapça dublajlı olarak yayınlandı. Bu kanal, bölgedeki Hint dizilerine olan ilgiyi yakalamada öne çıkan platformlardan biridir. Afrika, Orta Doğu ve Hindistan dışında Apple TV platformu üzerinden dizi, Afrika, Orta Doğu ve Hindistan bölgesinde erişilebilir durumda. Bu, yayın haklarının oldukça geniş bir coğrafyaya yayıldığını gösteriyor. Asya Pasifik, Amerika ve Avrupa, aynı kaynak, diziye Avustralya, Güney Kore, Filipinler, Singapur, hatta ABD ve Kanada gibi ülkelerden de erişim sağlanabileceğini listeliyor. Bu da dizinin küresel bir erişime sahip olduğunu ortaya koyuyor. Uluslararası tepkiler ve izlenim, maalesef dizinin bu ülkelerdeki izlenme oranları veya tepkileri hakkında doğrudan verilmiş özel bir bilgi bulunmuyor. Ancak genel olarak şu çıkarımları yapabiliriz. Yaygın erişim, özellikle MBC Bollywood gibi büyük platformlarda gösterilmesi, dizinin uluslararası izleyiciler tarafından biliniyor ve ilgi görebileceğini gösteriyor.
Apple TV içindeki ülke listesi, dizinin stratejik olarak global bir izleyici kitlesine ulaşmaya çalıştığında destekliyor. Yine de, örneğin Arap ülkelerinde nasıl bir tepkisi olduğu, izlenme oranları ya da sosyal medyadaki yankısı gibi veriler maalesef mevcut kaynaklarda yer almıyor. Yani Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin dizisi, MBC Bollywood aracılığıyla Arapça konuşan bölgelere ulaşmış. Apple TV platformunda ise Afrika, Asya Pasifik, ABD ve Kanada gibi geniş bir coğrafi dağılıma erişim imkanı sağlamıştır. Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin. Başrol oyuncularının dizideki duygularına yakından bakalım. Hint dizileri uzun soluklu ve yoğun duygusal yolculuklar içerir. Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin de bu geleneğin önemli bir temsilcisi. Dizinin çeşitli jenerasyonlarına katılan, yakından tanıdığımız başrol oyuncuları, projeye dair deneyimlerini ve hislerini içtenlikle paylaşmışlardı. İşte onların gözünden dizi ve rol serüvenine dair iz bırakan sözler. 1. Param Singh, Dr. Neil Khan, son jenerasyonun erkek başrolü. Param Singh, dizideki aksiyon ve duygusal yoğunluk dolu karakterine dair önemli açıklamalarda bulundu. TRP düşüşü ve dizinin finali. Dizinin 5 yıllık yayının sonunda final yapacağını öngördüğünü ve izleyici ilgisinin düşüşüne bağlı olarak burada bir kapanış yaşandığını ifade etti. TRP'lerin düşmekte olduğunu gördüm ama bu yolculuktan ve elde ettiğimiz her şeyden dolayı mutluyum dedi. Zorlu aksiyon sahnesi Neil karakteri olarak performansının sınandığı özel bir aksiyon sahnesinden bahsetti. Bu sahne 2 gün süren yoğun bir çekimdi ve kariyerinde heyecan verici ama zorlu bir deneyim oldu. Param Singh'in duyguları, kariyerine yeni bir sayfa ekleyen bu dizi projesine hem minnettar hem de sahne karşısında gelişmeye açık bir yansıma kazandırıyor. 2. Samiksha Sud, Aditi Chavan, otistik bir karakteri canlandırdı. Samiksha Sud, dizide otizm spektrumunda bir karaktere hayat vermenin getirdiği sorumluluğu şöyle aktardı. Rolü oynarken gerçekçi ve hassas bir yaklaşım sergilemeye özen gösterdiğini, karakterin temsiliyeti konusunda sınanmasının ve bu sürecin kendi oyunculuk yeteneklerini geliştirdiğini belirtti. Aynı zamanda tiyatroya geçiş yapacağını, bu yeni adımında kariyerinde önemli bir dönemeç olduğunu ifade etti. Bu açıklama dizinin çeşitliliğe alan açan yaklaşımını ve oyuncuların toplumsal duyarlılıkla rol seçimlerine yaklaştığını gösteriyor. 3. Abhishek Singh, yeni jenerasyonun bir başka üyesi. Yakın zamanda diziye katılan Abhishek Singh, ilk TV deneyimiyle ilgili samimi paylaşımlarda bulundu. Televizyon dizisi seçiminin uzun vadeli bir bağlılık gerektirdiğini ve bu projeyi bunun bilinciyle kabul ettiğini söyledi.
"Bu şovu seçmek çok önemliydi. Çünkü TV tarihçesi uzun olan bir işte yer almak büyük bir sorumluluk" sözleriyle dizinin ona sunduğu güven ve saygınlığa vurgu yaptı. Abhishek'in bu bakışı hem genç oyuncuların kariyerlerindeki planlı ilerleyişe işaret ediyor, hem de dizinin sektördeki etkisini ortaya koyuyor. Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin, yalnızca hikayesiyle değil, aynı zamanda oyuncularına sunduğu platform ve onların bu platformu nasıl değerlendirdiğiyle de dikkat çekiyor. Param Singh, kariyerine heyecan ve gerçekçilik katan sahnelerle doluyken, Samiksha Sud, karakterin toplumsal önemine duyduğu saygıyı yansıtan bir yolculukta ilerledi. Bir başka yeni isim olan Abhishek Singh ise bu uzun soluklu projeye adım atarken bilinçli bir kariyer tercihi yaptı. Oyuncuların görüşleri dizinin sadece bir ekran macerası olmadığını, gelişim, sorumluluk, duyarlılık ve içsel keşiflerle örülü bir deneyim olduğunu gösteriyor.